Sevgili Kapı Magazin izleyicileri, CNR Fuar Merkezi'nde gerçekleştirilen 2016 Kapı Fuarı'ndayız. Standları geziyoruz, ürünleri sizler için inceliyoruz. Ee, sektörün önde gelen firmalarıyla da tabii ki karşılaşıyoruz. Şu anda e, Haska Çelik Kapı, Sezer Ahşap, Bade Çelik Kapı firmaları yöneticileri burada. Onların da görüşlerini alalım. Fuar nasıl gidiyor, ilgi alaka nasıl, yeni farklı ürünler var mı? Bir de onların gözüyle bakalım. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim İbrahim Bey. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Ee, sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, sırayla gidecek olursak Ahmet Bey e, fuarı geziyorsunuz. Ee, yeni ürün var mı? Ee, yeni firmalar var mı? Ve fuara ilgi ne boyutta?
Vallahi iki gündür fuardayım, geziyorum. Ye- İlgi olarak çok bir ilgi yok. Fuar sönük geçiyor. Standların çoğu boş. Ama nedendir? Piyasanın, sektörün krizinden midir onu bilmiyorum ama yeni ürün olarak da Kayseri firmaları olarak da çok bir ürün yelpazesi yenilik yapılmamış gördüğüm kadarıyla. Dışarıdan gelen Ankara, İzmir, İstanbul gibi diğer şehirlerden gelen firmalarda birkaç yenilik var. Ama sektörün hiç iyiye gittiğini görmüyorum. Yani gezen insanlara bakıyorum, dolaşan insanlara bakıyorum. Yurt dışından çok az sayıda bir insan gelmiş. Hani üç gündür aynı standlarda aynı kişiler dolaşıp duruyor. Çok iç açıcı bir şey göremedim.
Ee, Metin abi siz e, ahşapçısınız. Sektörün ahşap duayenisiniz. E, sizin e, pencerenizden bakacak olursak farklı ürün yelpazesi gördünüz mü? Yeniliğe gidilmiş mi bu fuarda?
Hiç de yeniliğe gidilecek bir şey söz konusu olmuyor. Öyle de bir şey göremedim ben. Her seneki yapılan fuar. Başka bir değişiklik göremedik biz.
Peki fuar nasıl? İlgi, alaka, yoğunluk var mı?
İlgi alaka e, yok. İlgi alaka yok fuara karşı.
Hakan Bey siz bu konuda ne düşüneceksiniz?
Aynı arkadaşların söylediği gibi yani e, ben fazla reklamın yapılmadığına inanıyorum. Yani bu fuar konusunda, ziyaretçi konusunda, yabancıların e, fuarı ziyaret etmesi konusunda e, çok fuar şirketinin ilgili olmadığını düşünüyorum açıkçası. E, bilmiyorum belki
O yüzden de e, çok fazla ziyaretçi, katılımcı.
katılımcının ve ziyaretçinin az olmasının sebebini buna bağlıyorum. Yeniliğin de az olmasının sebebini buna bağlıyorum. Çünkü e, müşteriye gösterecek bir şey yapmak için önce ziyaretçinin olması lazım. Yani e, bu belki bu yıl yenilik yoktur ama fuar heyecanlı geçmiş olsa seneye daha güzel iştahlı gelinir, daha yeni modellerle katıla, katılınır diye düşünüyorum.
Peki Ahmet Bey 2016 yılına girdik. Ee, yeni bir yıl, heyecanlanıyoruz. Ee, çünkü bir önceki yılın çok fazla verimli olmadığı düşünülüyor. 2016'ya e, mesaj verin dersek nasıl bir yıl olmasını istersiniz? Hem sektör için hem ülkemiz için.
Sektör olarak 2016 yılının herkese, bütün meslektaşlarımıza iyi geçmesini dilerim ama hani Türkiye'deki konjonktür sıkıntı, e, dünyadaki sıkıntıların yansıması otomatikman Türkiye'yi de etkiliyor. O yüzden de sektörde biraz daha dikkatli gidilmesi gerekiyor. Daha dikkatli hareket edilmesi gerekiyor. Buradan bütün meslektaşlarımızı uyarıyoruz. 2016 yılı 2015 yılından daha çetin geçecek. Herkes e, de- daha dikkatli ticaret yapmalı, daha dikkatli alışveriş yapmalı diye herkese tavsiyede bulunuyoruz burada. Sizin aracılığınızla. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Metin Bey siz 2016'yı nasıl görüyorsunuz?
Vallahi 2016'yı ben hiç umutlu görmüyorum. 2016-2015'ten daha kötü geçecek.
Bu kadar da karamsarsınız.
Karamsarız evet.
Sizin için?
Piyasa şartlarından dolayı karamsarız yani.
Peki siz?
Temenni ediyorum ki iyi olur.
İnşallah.
Ama temenni edecek bir şey yok. Her şey ortada. Yani görünen köy kılavuz istemez. 2016 daha çetin geçecek.
Ee, biz de sizin aracılığınızla sizlerin yanında e, 2016'nın e, hem siz e, firma yöneticilerine hem memleketimize bol kazançlı e, güzel günler olmasını temenni ediyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz böyle bir söyleşi için. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.